Koca dumlu toprağın yüzüne çökmüş uyur gibi oturuyor. Başında, göğsünde gün ışıkları oynaşıyor. Kara Bayram koca dağa hayran bakıyor uzaktan. Ansızın bir çığlık duydu. Baba! Ulan baba! Ahmet geliyordu soluyarak. Hemen doğruldu Bayram. Ardından Hatça da kalktı. Düşündü. Ne var acaba? Bayram, ne var ula Ahmet? Diye bağırdı. Nedir babam o halin? Korkmuş bu çocuk. Başında kötü bir iş var herhalde. Yılan var baba. Yıl, yılan. Nerede ulan yılan, göster. Nerede? O kovaların arasında. Önümden ahım gitti baba. Upuzun. Nereye gitti? Öküzün yanındaki kofaların iç içine. Bayram koştu. Çapa elinde kapıdan atladı. Hemen öküzün yanına vardı. Çapanın sapıyla dürttü. Yürü çelik paşa huu, dedi, yürüttü öküzü. Sonra ineği sürdü. Haydi ay melek, kıvrayıverin azıcık. Kofalıktan ikisini de çıkardı. Kofaların arası korkuluydu. Kofasız yerlerden de ottan kökten eser yoktu. Mallar kemire kemire bir şey koymamışlardı. Hoo, dedi. He Ahmet, diye bağırdı sonra. Ahmet anasının yanında durdu. Eli ayağı titriyor. Hatice su içirmeye çalışıyor. Bir yanına bir şey olmasa bari ay anam, diyor oğluna. Ahmet, ula Ahmet. Hangi kovanın içine aktı yılan ulan? Ardındaki kovan işte, o kovanın. Bayram kovaların içini bir bir gözden geçiriyor. Çapanın sapıyla karıştırıyor, dürtüştürüyor. Yılan falan yok. Bulursan öldürecek misin? Diyor Hatice. Baktı karısına. Yok, hiç öldürür müyüm? Akşama yemeğe çağıracağım eve. Ne zararı var yılanın? Bugüne kadar hiç duymadım anamdan. Savaşımız var yılan milletiyle. Bu ırzı kırıklar oldu bitti. Bizim takıma düşman. Öküze ineğe zarar verirler. Fırsatını buldular mı esirgemezler. Madem surda çayırda gütsün çocuk. Oraya da gelirler. İçinde kötülük oldu mu buradan yürüyüp İzmir'e kadar gider yılan milleti. Üşenmez. Onun için çayıra da gelirler Hatice. Bize büyük hınçları var. Gel Lotlek, diye bağırdı Ahmet'e. Gel şuraya. Adam bu kadar korkar mı bir yılandan be? Bir de çavuş diyoruz sana, efe diyoruz. Gel şurada alanda güt malları gel. Bak saklandı namussuz. Görürsen çabuk bana haber versin ha. Hem hiç korkma. Aldın mı taşı yapıştır. Sonra da kaç. Mümkünü yok, yetişemez. Karısına göz kırptı. Biz de gidelim haydi, dedi. Yeniden işin başına geldiler.
Buralara da tere marul saçalım Bayram, diyor Hacca. Elindeki çıkıyı açıp tohumu saçıyor. Sonra hafifçe toprağa karıştırıyor. Yanındaki testiden üzerine az az su serpiyor. Biraz da kavun, kelek ekecekler. Harımın taban yanına. Her çeşitten olacak harımlarında. Güzel olacak. Bayram hem çalışıyor hem çok eski bir kitaptan okuyup anlatır gibi Karaşali takımına düşman olan yılanları anlatıyor. Güronluk Çamlığı'nda bir şahmaran varmış. Bir başına dolaşırmış oralarda. Cümle yılanların kralı. Oralara insan ayağı uğramaz. Öyle bir yer. Oralardan çam değil çiğdem bile koklatmazmış. Çevresinde kavmi kabilesi. Bir hoş saltanat sürüp gidiyormuş. Duyarsın benim babam Karaşali herkesin gittiği yola gitmezmiş. Kalkmış bir gün bu yasak dağa saban okluğu kesmeye gitmiş. Şahmaran ayının bal yediği derede bir küçük çamın dibindeymiş. Başı tavşan başına benzer. Gözleri tavşan gözünden iri. Kulakları küpeli, çöreklenmiş yatıyor. Derisinin kimi yeri kırmızı, beneklerinin kimi beyaz, kimi sarı, kara mara, boz. Alem sana dokanmayan yılan bin yaşasın deyip dururken babamın efeliği tutmuş. Milletin yüreğini titreten namussuz bu mu deyip çekmiş nacağı. Kuyruğunun uzunluğu, belinin kalınlığı falan korkutmamış gözünü. Yılanın tavşan başı, tavşan gözü vız gelmiş. Parça parça doğrayıp yığmış oraya. Eşeğe yükleyip köye getirmek istemiş. Bir yanına odun sarıp yüklemeyi düşünmüş. Sarp sarp düşmüş parçaları. Babamı sevmeyenler yılanı uykuda bastırmış diye bir söylenti çıkarmışlar. Ama hiç tutmamış. Tutar mı? İsterse uykuda olsun. Böyle bir yılanı öldürmek kolay mı? Şu Ömer Çavuş filan üşenmeden bakmaya gitmiş. Yiye yiye bitirememiş kartallar. Anlatmış gelince deli bu Karaşali demiş. Babamın şan dağların ardındaki köylere taşmış. Yirmi gün kadar da hasta yatmış bundan ötürü ha. Genç yaşında. Gençmiş o zaman. Anam almamış daha. Yemen'e falan gitmemiş. Hacca dinliyordu. Anam anlatır bunları sık sık. Masal söker gibi söker. Duymadın mı hiç? E bunu duymamıştım. E duy işte. O günden beri Güroğlu Çamlı'nın tekmil yılanları bizim takıma düşmandır. Hem de inadına çoğalmış. Kırı, bayırı, çamur çayırı doldurmuşlardır. Küpeli, çıngıraklı, başı boynuzlu, tokalı, ufacık kafalı, çil, yeşil, kırmızı, boz. Halan köylü Hacı Arap gibi kara, gelin gibi süslü, padişah gibi bezemeli, boyamalı yılanlar. Tür tür gelip malımıza, canımıza ne zarar verebilirlerse kâr sayarlar ha. Üç yılda bir saldırırlar. Aşağı Bekköy'de benim adını aldığım bir Bayram emmim var. Onun bir kızı var, adı Hanife. Sekiz yaşındayken çavdar biçtikleri tarlada ahlatın dibinde uyurken yılan sokup öldürdü bu Hanife'yi. Anam anlatır. Gene bir halam varmış, Ortaköy'e gelin gitmiş. Bir gece onun da boğazına yılan akmış, çıkaramamışlar ölmüş. Daha neler neler.
On yıl kadar oluyor. Bir tosunumuz gitti. Ekin aralarında otlata otlata besledik. Karşıdan bakıldığı zaman kemiği sırıtmayan şöyle ellerinki gibi acar bir öküz diyorduk. Tam boyunduruğa kozacağımız zaman onu da yılan aldı elimizden. Yılanlar böyle yaptıkça bize de onları bir bir öldürmek düşüyor. Biz onlara, onlar bize. Birbirimize ne zarar verebilirsek. Yılanlar güya toplanıp karar vermişler aralarında. Bizim kökümüzü yeryüzünden kazımadıkça işler rahat etmeyecekmiş. Kralları Şahmaran'ı öldürmüşüz çünkü. Hatice'nin dehşetten gözleri büyüyor. Birdenbire sordu. Yılanlar nasıl karar verebilmiş? Dili yok, ağzı yok. Teo, dedi Bayram. Yılanın dili öyle bir dil ki insanın dilinden daha anlaşılır. Her yaratığın bir dili vardır cihanda. Ama yalnız kendi aralarında konuşmaya mahsus. Hem bu yılan milleti çok akıllı Hatice. Akıllı olur da fikirleri noksan gelir. Hele bir de fikirleri tamam gelse yok mu külümüzü temelli göğe uçurur bizim. Hayvanlar böyledir Hatice. Beytullah Hoca çok anlatır. Kimi hayvanda akıl çok olur. Hiç fikir bulunmazmış. Kimde de fikir çok olur, akıl bulunmazmış. İkisi birbirine denk olsa insanlar hayvanlarla başa çıkamazmış. Eşeğe semer vuramazmış. Öküzü çifte kosamazmış. İneği sağamazmış. Beytullah Hoca diyor. Allah'ın adaletine hamdolsun diyor. İnsanlar onun adaleti sayesinde özgür yaşıyor dünyada. Beytullah Hoca böyle söylüyor. Beytullah Hoca'da laf çok. Hatice içinde karma karışık bir korku kalbura gitti. Bir çıkı daha aldı. Bunda fesli kan var. Bunda fesli kan var, dedi. Şu sırtlara serpeyim de güzel güzel koksun yarın. Hem top fesli kan. Koksun, dedi Bayram. Sonra doğrulup oğlunu gözetledi. Öküzle inek beride yayılıyor. Ahmet ötede bir kofanın çevresine dönüyor. Elinde kocaman taşlar. He Ahmet, görünüyor mu? Çocuk başını kaldırıp salladı. Hayır. Görünmüyormuş demek, dedi Bayram. Çaktılar hemen, sindiler bak. Yani radyo anteni gibi anteni vardır bu ırzı kırıkların. Dün fasulyeyle patates ekerken unutmuşuz. Kendir ekmemişiz ay Bayram. Boş bir yere koymadık. Ne yapsak acaba? Çok istiyorum birazcık da kendir ekmeği, biliyor musun? Sorun mu? Kıyılara serperiz, olur biter. Serper yüzünden yüzünden karıştırırız. Ya öteki tohumları deşersek? Deşmeyiz. Onlar aşağıda kaldı. Kendiri yüze serperiz. İyi akıl. Heybede tohum var, çıkarayım da ekiverelim madem. Kendir kokusu öyle hoşuma gidiyor ki. Heybeye doğru yürüdüler beraberce. Evin içinde yaz kış dört kök kendir olsa koklasam diye yıllardır hevesleniyorum. Saksıya da eksek bir tane.
Heybeyi açtılar. Onun da içinden çöreklenmiş bir top yılan çıkacak gibi korkuyor Hatice. Gürp gürp vuruyor yüreği. Bayram karısının korktuğunu anlayınca bileğinden tuttu. Ne korkuyorsun Hatice? O kadar değil canım. Heybeye giremezler kolay kolay. Giremezler asla. Sekiz dokuz yıldan beri ben de sizin takıma karıştım. Yılanlar beni de kendilerine düşman bilmez mi? Dedim ya, akılları var fikirleri yok. Hiçbir şey yapamazlar, korkma. Bir daha böyle yılan çıyan konuşma benim yanımda Bayram. Gözüme günlerce uyku girmiyor. Geçmiş yılanlardan birinde kaynanam bunlardan biraz anlattı da altı ay hep korktum. Sana demezdim ama evin damında bir ufak gırtı olsa tingedek düşerdim. Partıllarla, merteklerle dolaşırdı, iniverirler diye korkardım. Hatta ne yalan söyleyeyim, şimdi bile yüreğim yağlar eriyor. Erimesin, ne eriyormuş? Yılan milleti daima alt katlarda dolaşır. Toprağın altına ya da temelin içine girer onlar. Evin üst katına damına çıkmaz. Ya niye? Niye olacak? Aklı fazla, fikri eksik dedim ya. Ben bu yaşıma geldim ağaçta yılan görmedim. Yılan dediğin sürünür gezer. Hem de yerde. İyi akıl ya. Evin her yanını sıvadım. Hiçbir delik yok. Gün gelince damın merteklerini de sıvayacağım. Ah toprakla bir de yüz çekerim. Çek, dedi Bayram. Ev güzelleşir. Şehir evleri gibi olur. Onların evlerinde bizimkiler gibi dam yok ama kiremit döşemişler. Altına tavan çakmışlar. Kar gibi tavan. Ben de kar gibi yaparım. Yap. Fasulye ile patatesin kıyılarına kendir ekmek için birer küçük çizi çektiler. Sonra kendiri döküp üstünü örtmeye başladılar. Bayram, fazla sıkı ekmeyelim Hatice, fasulyenin patatesin yerini keser sonra. Bu bizim harım daracık. İnsan neresine ne ekeceğini bilemiyor. Ah azıcık geniş olaydı. O da olur. Sabret bakalım. Atımın alnına yavaş yavaş gün doğuyor gari. Necip Bey'in çiftliğinden eller beşer altışar binlik alırken biz alamı bildik? Üç bin. Üç binin subasırı üç evlek, kırkı da kırk beş dönüm. Yarıcılıktan kurtulduğumuz yeter ulan. Ya gene bu üç evleğe eksek kaldırdığımızın yarısını ağaya versek daha mı iyi? Yılda yirmi dönüm nadas, yirmi dönüm ekin, ondan kalkanın da yarısını ağa bölse daha mı iyi? Az mı çektik Bayram? Az çekmedik. Üç bin liralık borcu yedi yılda ödedik. Kırk bayır fazla kalkmıyor topraktan. Gayrı bundan sonra geniş bir nefes alırız. Geniş nefesi tozunu koyuna aldıktan sonra alırız. Leğeni kazanı aldıktan sonra, evin yamacına bir küçük oda çevirdikten sonra. Bir göz odada bunca nüfus sıkışıp kaldık. Ya böyle yapmalı ya da yan odadaki takı temizleyip aşağı almalı. Kaynanam orasını hazırlamalı. Ya da kaynanam şimdiki odada kalmalı. Biz yan odaya geçmeliyiz. Borç ödeyeceğiz diye habayı çulu sattık. Bir uçtan da yaygı yapmalıyız biraz.
Bu dediklerin hepsi olur. İçkim kumarım yok. Çok değil iki üç yıl sabret. Düşerse biraz arımlık alırız. Ama paramız olursa tabii. Parası olan her şeyi yapar. Öteki gün konuşuyorlar Nuri'nin kahvenin önünde. Necip Bey çiftliği biz ortakçılarına satınca bankadan beş yüz bin liraya almış. Gitmiş doğru İstanbul'un Boğaziçi'ne. Büyük bir ev yaptırmış. Yedi kat. Bir de büyük bahçe. Evin her katında kiracı olarak dört tane iyileştirmiş. Kıyametin parası aydın aya. Diyorlar ki çiftliği sattı, parayı çoğalttı, gitti İstanbul'a. Bir büyük ev aldı. Büyük evden aydan aya aldığı parayı da çoğalttı mı bir büyük otel yaptıracakmış. Büyük otel günden güne kıyametin parasını getirecekmiş. O zaman hem evini hem otelin gelirini birleştirdi mi İstanbul'u satın alacakmış. Öyle diyorlar. Tomofilleri varmış şimdi. On tane kamyonu. Oteli yaptırdıktan sonra bir de tren alacağım şan için diyormuş. Sen treni bir görsen, iyi evler gibi güzel odaları var ha. Yüz kişi oturur birinde. Hem oturur hem gider, yorulmadan. Şimdi Necip Bey işini yürüttü bak. Neyle yürüttü? Parayla. Hani bir Sıracalıoğlu vardı. Onu Avrupa'nın okulunda okutuyor. Parmak kadar bir şeydi biz delikanlıyken. Kurbağadan korkardı ya. Avrupa'nın okulunu okuyup gelince fabrikacı bir herifin kızını alacakmış. Fabrikacı ne demek? Hep makine yapıyor, pabuç yapıyor, çizme yapıyor. Günde yüz bin pabuç. Varsıl gavat. Belki Türkiye'nin birinci değil de ikinci varsılı. Necip Bey bu fabrikacıyla parasını birleştirecekmiş sonra. Hayır önlerine mi geçilir? Diyormuş ki Necip Bey, ben oğlumu bakan yapacağım Ankara'ya. Hem de bütün bakanların başı yapacağım. Herkes onun sözünü dinleyecek. Oğlum radyoda bütün millete nutuk okuyacak diyormuş. Kurbağadan korkan oğlun diyor, anlıyor musun? Neyle oluyor bunlar? Parayla. Paran olmayınca elin oğlu sana radyoda nutuk okutur mu? Ama paran olunca okutur. İşte paran oldu mu harım da alınır hacca. Necip Bey'in aklı da çokmuş, fikri de. Parası çok parası. Bir adamın parası çok oldu mu aklı fikri de olur. Parası olmayan adamın aklı fikri olmuş neye yarar? Vahiy akıl fikir çok olmaya bende çok. Ama dediğim yere ulaşabiliyor muyum? Sen beni param olsa da göreydin. Görseydin nasıl bir harım alırdım. Nasıl bir bağ dikerdim. Nasıl bir duş alırdım. Yalak alırdım. Sonda vurur, kuyu kazdırır, kazan alırdım. Ama param olsun gene yaparım bunları. Güzel bir bahçe çeviririm. Oğlana çizme, kendime pabuç, sana pabuç, anama pabuç. Ah bizim cımbıldak muhtar paralı, hiç altta kalmıyor. Nereden atsan kedi gibi dört ayağın üstüne düşüyor. Askeriye de yüzbaşı da akıllıydı bizim. Bir konuşurdu, bir anlaşılırdı dedikleri sorma. Aklı fikri denkti. Paşaya cevap verirdi. Paşaya cevap ha. Derlerdi ki çok varsıl bir dürzünün kızını almış. Parası olmayan bir Allah'ın kulu istediği kadar akıllı fikirli olsun. Oluru yok. Paşaya cevap veremez. Korkar. Para adamı yüreklendiriyor. Para adama cesaret verir. Para adamı konuşturur. Para adamı adam eder canım. Hatice'nin birdenbire başı döndü.
Olduğu yere çöktü. Bayram baktı. Karısı iki eliyle dönen başını tutuyor. Neyin var kız? Çıkar dedim şu yılanları aklından. Yılan değil, dedi Hatice. İnledi usulca. Yılan değil mi? E neyin var? Yavaşça başını kaldırdı Hatice. Bayram'ın gür kaşları altındaki derin kara gözleri kaygı doluydu. Kocasının elini tutup karnına götürdü. Buramda gene Bayram. Harımın çevresindeki karamık kümelerinden birinin gereltisinde çalışıyorlardı. Ne zamandan beri bu? Üç aydan beri, üç aydan beri hiçbir şeyler yok. Gözlüyorum gözlüyorum gelmiyor. Öte gün Ali emminin karısı Havalice'ye Havalice'ye soracaktım, utandım. İnsan kendi düzenini bilmez mi? Benim işim saat gibidir. Hafta geçti mi bil ki yüklüyüm. Şimdi aylar geçti. Çok iyi. Ne iyisi be? Diye çırpındı Hatice. Sert baktı kocasına. Çocuk çocuk gene mi çocuk? Gene mi çocuk dedin de aklıma geldi. Bak sana anlatayım. Askerde gün ağasının koynuna kavuşurken içtima yaparlar. Ti bir boru çalar içtimaya gelinir. Hatice Bayram'ın sözünü kesti. Ne demek içtima? Dur ya. İçtima askerin toplanması demek. Sen sözümü dinle benim. İçtimayı da anlarsın. Bizim bölükte bir gavuroğlu vardı. İstanbullu. Adı Haim. Babasının hatırı fazla. Kendisi korkak bir şey. Korkusundan bomba eğitimine çıkmaz. Bomba eğitimi olduğu gün yüzbaşıya söyler, koğuş nöbetine kalır. Bu gavuroğlunun canı asla içtimaya çıkmak istemez. Üşenir. Zor gelirdi bu iş ona. Bırakır usanır. De çaldıkça benzi geçerdi yoksulu. Elleri şöyle gaz ayağı gibi açardı. Aa, gene mi içtima, gene mi içtima diye ağlardı ya. O ağladıkça bölük gülerdi. Senin gibi o hesaplı Hatice. Sen de bir gebe kalır gibi oldun mu hemen başlıyorsun. Gene mi çocuk, gene mi çocuk? Ulan ne var gene çocuk olmaya? İstemiyorum diye bağırdı Hatice. Bu dördüncü olacak. Dört çocuk bizim gibi iki yoksula ne lazım bugün? Köylü milletine çocuk lazım. Senin aklın ermez. Arka olurlar birbirlerine. Köylük yerinde yalnız adamın işi küldür. Arkan olacak. Arkan olmadı mı adamım diye gezme dünyada. Dört olsun beş olsun. Olsunlar ya. Kırk beş dönüm çorak tarlayla Aydın'ın beylerine pamuk çapacısı olsunlar he. Bayram seslenmedi. Eli karısının elinde. Öyle baktı yüzüne, gözüne. Karısının dolgunca yüzünde ter domur domur. Elini omuzlarına doğru götürdü. Boynunu okşadı. Üzülme sen gene. Bu da olsun başka olmaz. O sırada Ahmet bağırdı. Baba, baba, ulan baba, koş. Yılanlar mı? Diye sordu Bayram. Yılanlar, vurdum baba, vurdum.
Koştu bir solukta oğlunun yanına Bayram. Ahmet bir adımdan biraz uzun bir yılanı öldürmüş. Tuttu yüzünü gözünü öptü oğlunun kucağına çekti. Başını bağrına bastı. Razcan nenem uçtular da akşam ne sevinir dedi. Yılanı çapanın sapına takıp harıma götürdü. Hatice'nin korkmasını filan düşünmeden kalburun yanına koydu ölü yılanı. Harlıca bir ateş yaktı attı içine. Sevinçle, istekle yaktı ateşin içinde. Hatice çöktüğü yerden gülerek bakıyor kocasına. Ortalığı kokuya boğdun Bayram. Gömüversen daha iyi değil miydi? Niçin yakıyorsun aleti? Hayır asla gömmem, yakarım. Çünkü yılan öldürdün de yaktın mı rahmet çok yağar. Ekin dikin gök göverti bol olur. Bolluk olur o yıl köy. Eskiden de böyle yaparlarmış. Çok duydum ben bunu. Kimden? Anandan mı? Hem anamdan hem Beytullah hocadan. Hem de yel yakalı Hacı Zahit hocadan. Ateşin arasındaki yılanı dürtüştürdü uzunca bir değnekle. İyi yansın. Ahmet elinde taş yeniden bakmıyor kofaların arasına. Öldürdüğünün eşini de öldürecek. Tek dolaşmaz. Eşli eşli gezerdi yılanlar. O da bunu duymuştu birinden.